Efendim hoş geldiniz. Nikola Tesla JP Morgan serisinin 3. videosu olarak aslında ben bunu planladım. Bu Empire State binasının berisinde de Waldorf Astoria Oteli'nin hikayesidir. Birbirlerinden çok fazla ayrı olduklarını zannetmeyin. Anlatmaya çalışacağım da zaten birlikteliklerinin nasıl olduğu. Sizi biraz tarihe götüreceğim. Anlatmamın sebebi bir New York övgüsü ya da işte oraya özenme, öykünme vesaire değildir. Sadece düşüncenin nasıl değişip nasıl başka yerlere taşınabileceğine dair size bir fikir vermesini istiyorum. Nikola Tesla malum benim gördüğüm son gelmiş büyük mucittir. Ondan sonrasında onun kadar derinden etki bırakmış olan herhangi bir icat yapılmamıştır. Bugünümüze getiren bizi elektrikse eğer bu cihazların da çalışmaları dair onun sayesinde olmuştur. Ama bunun arkasında aynı zamanda bir New York manzarası vardır. New York manzarasından öncesinde Tesla Paris'tedir. Fakat orada olmayacağını, daha fazlasını yapabilmesi için New York'a gelmesi gerektiğini anlar. Geldikten sonra Edison'la bir süre çalışırlar. Sonra yolları ayrılır, akım savaşları meydana gelir ve Tesla yoluna devam etmek için bir finansörün gerekli olduğunu kavrar. Finansman ise elbette JP Morgan'dan gelecektir. Böyle bakarak lütfen bu videoyu algılamaya çalışalım. 1900'lerin başlarına götüreceğim sizi. 1900'lerin başlarında henüz Empire State binası yok. New York bildiğimiz New York gibi değil. Daha alçak binalardan oluşan, daha kendi halinde bir şehir. Yeni yapılmakta olan bir New York. İlginç binaları ki bu bina hala durmakta ve otel olarak hizmet vermekte. Kullanıma yavaş yavaş girmekte fakat şehrin silüetine baktığınızda yüksek bir gökdelenlerden oluşan görüntü görmüyoruz. Bu şehrin özelliği nedir derseniz 1900 başlarında dünyada büyük icatlar, gelişmeler, ticaret var. Bu ticaretin içerisinde 1914 Birinci Dünya Savaşı öncesi olduğunu da lütfen hatırlayınız. Ticari çalkantılar da var. Avrupa'da monarşinin sallanması nedeniyle Avrupa'nın bilgili zenginleri Amerika'ya göç etmişler. Aynı zamanda iş gücü olarak da Avrupa'dan ve dünyanın pek çok yerinden aslında kanunla arası çok iyi olmayanlar da Amerika'ya gitmişler ve İngilizler bir şekilde adanın kontrolünü Hollandalılardan almışlar. Dolayısıyla New Holland olarak geçen, New Amsterdam olarak geçen ada Manhattan adası New York'un içerisinde Manhattan'a dönüşmüş. Bu ortamın yarattığı tabii bir iç dinamik var. İç dinamik ticaretten kaynaklanıyor. Gelen giden çok ve bunların konaklamaları gereken iyi bir yere ihtiyaç var. Avrupa'dan gelmiş olanlardan William Waldorf Astor, Vicomte Astor olarak adlandırılıyor. Soylu olduğunu varsayıyorum bu nedenden ötürü. Buradaki bulunan yere bir otel yapılması gerektiğine kanaat getiriyor. Ve bu oteli yaparken de Astor ailesinin önde gelen kişiliklerinden biri olarak kendine ait olan bölgeyi kullanıyor. Waldorf Astoria değil o zaman. Astor kendi evini yapıyor. Bu Astor'un yaptığı ev o zaman için aslında beklenmedik derecede lüks ve büyük olan bir otele dönüşüyor. Buna Hotel Astor New York adı veriliyor. Bugün yerinde One Astor Plaza olarak başka bir plaza bulunmakta. New York Times Square'de 1904 ile 1967 arasında hizmet veriyor. 1000 adalı olduğu biliniyor. Yanında komşu olarak yapılan Waldorf'lara ait otelle bir süre sonra işbirliğine gitmek durumunda kalıyorlar ve iki otel birleşildiği zaman o zaman için dünyadaki en lüks otel olan Waldorf Astoria oluşuyor. Yalnız Waldorf Astoria'yı lütfen bir otel olarak düşünmeyin. Bu cins oteller dünyanın her tarafında var. O zaman için bu sıra dışı olan bir durum ve bakıştığınız şey aslında sadece bir otel ve otelin sunduğu lüks değil. Tamam, otelin dizaynı, osu busu zamanın en iyi işte mimarlarına çizdirilmiş, yaptırılmış ama malzemeden de kaçılmamış. Malzemenin bütünü bir şekilde Avrupa'dan geliyor efendim. O mermerler, İtalyan mermeri Avrupa'dan taşınıyor. Avrupa'dan pek çok sanat eseri bu otelin içerisine geliyor. Fakat esas siz isimlendirmelere lütfen bakın. Marie Antoinette resepsiyon odası, 14. Louis yatak odası, 4. Henry resim odası şeklinde gittiğiniz zaman şuna kesin kanaat getiriyorsunuz. Astor, Waldorf, her kimse bunlar aslında Amerika'ya göç etmiş olan Avrupa'daki hanedanlıkları taşıyorlar ve taşıdıkları yerde sonuçta onların yaşadıkları standartlara özgü bir mekan. Waldorf Astoria bu şekilde ortaya çıkıyor. Aslında baktığınızda Harrods yılları olarak adlandırabilirim. İngiltere'de hala hazırda var olan hanedanlık sürmekte. İngiltere Fransız devriminden en az etkilenmiş olan, çünkü İngiltere'de zaten bir şekilde adı konmamış olan demokrasi var. Yani bir avam kamarası var, bir lordlar kamarası var. Sonuçta kraliçenin hükmü bir yere kadar geçiyor. Fakat Avrupa'dan Amerika'ya geçmiş olan şey beraberinde o düşünce biçimini de taşıyor. Waldorf Astoria uzun süre hizmet veriyor. Waldorf Astoria'yı Tesla'ya bağlayan şey ise Tesla'nın hayatının çok büyük bir kısmını laboratuvarında ve tek başına geçiriyor olmasına rağmen yaşam mekanı olarak Waldorf Astoria'yı seçmesi. Çünkü imkanları var ama yaşam olarak da sıradan bir şey istemiyor. Kalburüstü bir yaşam istiyor. Yani iyi yerde yaşamak, iyi yerde oturmak, iyi insanlarla, kendine göre iyi insanlarla, yani onun mucit olarak kişiliğine uygun finansmanı sağlamakla yükümlü olabilecek kişilerle karşılaşabileceği mekan burası. Siz tabii ki zengin birini arıyorsanız o zengin birini herhangi bir yerde bulmuyorsunuz. Waldorf Astoria gibi bir yerin restoranına girdiğiniz zaman siz de Nikola Tesla'ysanız ve bunlara da daha sonrasında yemeğin ertesinde laboratuvara götürüp bir şov çekebiliyorsanız elektrikle ilgili, o zaman tabii hem haber oluyorsunuz hem yaptıklarınızı tanıtıyorsunuz hem de finansman kaynağı bulabilir hale geliyorsunuz. Waldorf Astoria'nın Nikola Tesla açısından önemi daha çok bu oluyor. Fakat Waldorf Astoria bir süre sonra bulunduğu yer itibariyle şehirlerin kaçınılmaz akıbeti değer kaybetmeye başlıyor. Bugün de baktığınızda eski İstanbul'un tarihi yarımadanın içerisinde benim açımdan çok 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 değerli, emsalsiz değerde olan yerler olsa bile sonuçta yaşam alanları buradan kayıp şehrin başka yerlerine doğru gidiyor. Yakın zamanda kurulmuş olan İstanbul semtlerine baktığınızda da bunu yine göreceksiniz. Şehrin içinde yeni yeni şehirler oluşuyor. Bunlardan kültürel kimlik yaratabilenler varlıklarını sürdürüyor. Kültürel kimlik yaratamıyor ise bir süre sonra onlar da demode oluyor. Waldorf Astoria'nın bulunduğu yerde pozisyon olarak 42. Cadde yakınında olan bu yer sonuçta varlığını o anlamda kaybetmeye başlıyor. Bunun üzerine yöneticiler Waldorf Astoria'yı başka bir mekana taşıyorlar. Daha kuzeye taşınıyor. 301 Park Avenue'de şu an bulunduğu yer burası. 47 katlı olarak 190 metrelik bir bina yapıyorlar. Yine özel mimarlar tutuluyor. Bu otel aynı zamanda Türkiye Cumhuriyeti'nin de New York'taki resmi konaklama mekanıydı yakın zamana kadar. Sonra bir takım nedenlerden ötürü Waldorf Astoria'dan vazgeçildi. Tamam, hali hazırda dünyanın en lüks oteli, New York'un en lüks oteli olma özelliğini taşımıyor. Ama zamanında burası dünyaya şekil veren, muhtemelen hala da şekil vermekte olan toplantılara ev sahipliği yapmış. Mesela televizyon sinema endüstrisinin birlikteliği, mesela bu şekilde bir kültür emperyalizmiyle aslında nelerin başarılabileceği şeklinde düşünceler, mesela sıra dışı balolar. Bunların hepsi Waldorf Astoria'da düzenleniyor ve ondan sonrasında dünyaya sunulacak yeni fikirleri, yeni düşünceleri beraberinde getiriyor. Peki eski Waldorf Astoria'nın yerine ne oluyor? İşte o bizi Tesla, Waldorf Astoria ve aynı zamanda JP Morgan üçgenine bağlıyor. Çünkü zaman öyle bir zamana geliyor ki artık insanlar ekonomik çalkantılar vesairelerde falan bir kenara koyduğunuz zaman birbirleriyle muhtaç olmalarına rağmen finansın etkisi altına girmeye başlıyorlar. O bölgeye yüksek bir kule yapılmaya başlanıyor. Bu kule yavaş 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 yükseliyor ve en sonunda kule bugün Empire State olarak bilinen kuleye dönüşüyor. Empire State'in New York için simgesel özelliği tartışılmaz. Bu konuda ben de bir şey ekleyemiyorum. Fakat şunu söyleyeyim, yapıldıktan çok uzun süre sonrasına kadar boş kalıyor. 25 yıllık falan bir dönemden bahsederler. O yüzden adı Empire State'ten ziyade boş anlamında Empty State olarak adlandırılıyor. Biraz mizah konusu da olabiliyor. Fakat bugün baktığınızda Amerika'nın en büyük medya kuruluşları, en büyük şirketleri burada bulunmaktan büyük gurur, onur duyarlar. Üstelik adına baktığınızda o zaman zaten düşüncenin nasıl transfer olduğunu ben okuyabiliyorum. Adı bunun İmparatorluk Abidesi. Bu şu anlama geliyor. Biz Avrupa'dan zamanında gelmek zorunda olsak bile Avrupa'daki o aristokratik, monarşik elit ne derseniz deyin adını artık, o düşünceyi biz buraya taşıyoruz ve biz Amerika Birleşik Devletleri'nin merkezi olan New York'un Manhattan adasını bu düşünceyle damgalıyoruz. Buna da İmparatorluk Abidesi adını veriyoruz. Bugün baktığınızda İmparatorluk Abideleri dünyanın çok yerinde var. Empire State binası New York'a ait olmakla birlikte birkaç şekilde değerlendirebilirsiniz. Bir, Waldorf Astoria'nın eski yerine yapılmıştır. Yani düşüncenin devamlılığı esastır ve düşünce olarak da Avrupa'daki zamanın monarşik düşüncesini yine de taşıyacaktır. Bu konuda da bir sorun yok. Diğer mesele ise teknik açıdan bu nasıl mümkün olmuştur dediğiniz zaman tabii ki JP Morgan'ın konsolide ettiği demir çelik endüstrileri sayesinde olmuştur. Çünkü bu kadar yüksek bir binayı betonarme yapmak imkanı yoktur. Bu binayı yapsanız yapsanız çelik konstrüksiyonla yapabiliyorsunuz. Onun kurduğu endüstrilerin sağladığı demir çelikle bu binanın konstrüksiyonu yapabilmiştir. Yapım aşamasına ait pek çok fotoğrafı zaten görmüşsünüzdür, internette de bulabilirsiniz. Ama üçüncü olan kısım, yani bu binaya nasıl çıkılacağı kısmını ise Tesla çözmüştür. Tesla'nın Empire State binasıyla doğrudan hiçbir ilgisi yoktur. Ama Waldorf Astoria'nın konuklarından, hatta paydaşlarından bir tanesidir. Bu binanın esprisi ise asansör olunmaması durumunda çıkılamıyor olmasıdır. Yani Tesla'nın elektriği kullanılabilir hale getirmemesi durumunda Empire State'lerin yapılması aslında mümkün değildir. Ben binaya bir kere gitme şansında sahip oldum. Daha doğrusu gittim. Merak işte. Şu an gitsem gider miyim? Muhtemelen gitmem ama şunu da söyleyeyim size. Yani gittiğiniz zaman tepesinden New York'u görüyorsunuz. Bir, ikincisi asansör bir tek defada çıkılabilecek şekilde dizayn edilemiyor. Yani belli katlarda asansörler arasında transfer etmek zorunda kalıyorsunuz. Çünkü bu kadar yüksek binayı bir kere de çıkabilen asansör halatı ve sistemi kurmak mümkün değil. Kurmamışlar zaten. O anlamda baktığınızda Tesla, bunun finansmanını sağlayan JP Morgan ve bunu yapmayı düşünce olarak gerçekleştiren Waldorf Astoria'da aynı potada erimiş oluyor. Şimdi etrafınıza lütfen bakın. İstanbul'un içerisinde de yeni yeni Empire State'ler zaten kuruldu. Baktığınız zaman çok fazla farklı olmadığını göreceksiniz. İmparatorluk abidesi bir yerde varlığını sürdürüyor. İstanbul gelişme dönemine 1900'lerin başında aslında sahip oluyor. O da Sultan Abdülaziz'in bir şekilde Avrupa'yı görmesinin ertesinde, yani oradaki Durumu gördükten sonra Sultan buradaki durumun o şekilde belli bir başka bir yere doğru dönüşmesini, yani daha böyle gözü okşayan, daha böyle ihtişamlı binalar yapılması konusundaki yolu açıyor. Bu Karaköy'de bulunan sermayenin, yani JP Morgan'ın, Rothschild'lerin İstanbul temsilciliği olan Galata bankerlerinin şehir kurmak konusundaki heveslerini ortaya çıkartıyor. Çünkü onlar da bakıyorlar, Paris, Viyana var, bizim şehrimiz niye daha güzel olmasın? Onun üzerine işte Grand Rue de Pera, İstiklal Caddesi yapımına başlanıyor. O zamandan kalan binaları bugün herkes nostaljik ve içinde bulunmaktan mutluluk duyar biçimde izliyorlar. Hikayelerini çoğumuz zaten bilmiyoruz. Başka videolarda anlatmaya çalışacağım. Ama sermaye eğer fikri mülkiyetle doğru biçimde birleşebilirse o zaman siz bundan yepyeni bir şeyi ortaya çıkartabiliyorsunuz. İnsanların yararına, insanın içini ısıtacak, güzel, aynı zamanda da insan olmanın, insan varlığının, dünyadaki kültürünün ifadesi olarak da kabul edebilirsiniz. Galata yakın zamanda canlanmaya başlandı. Canlanması devam edecek efendim. O yüzden videoyu lütfen bu şekilde de bakın. Sadece bir bina hikayesi değil bu. İnsanlar gelirler geçerler ama binalar kalıcıdır ve bu binalar bir süre sonra şehrin silüetini, şehrin yapısını değiştirir hale gelirler. Biz içlerinde sadece yaşarız ve geçeriz. Ama tarihi iyi öğrenirseniz yaratıcı düşüncelerin nelere kadir olduğunu da rahatlıkla kavrayabilirsiniz. Dinlediğiniz, izlediğiniz için teşekkür ederim.